Mali krizle mücadele için ardı ardına kemer sıkma önlemlerinin hayata geçirildiği Euro bölgesi ülkelerinden iki bin on iki yılında sık sık grev görüntüleri ekranlara yansımıştı. iki bin on üç yılı da şimdiden grevcilerin meydanları doldurduğu bir yıl olarak akıllarda kalacak gibi. Belçika'da demir çelik üreticisi Arcelor Mittal tesislerindeki işten çıkarmaları protesto eden çok sayıda gösterici otoyolları trafiğe kapattı. Fransa'da ise Peugeot Citroen şirketinin Paris yakınlarında bulunan Aulnay'deki fabrikasını kapatma kararına tepki gösteren işçiler şirketin merkezini işgal etti. Euro bölgesinin en güçlü ekonomisine sahip Almanya'da havaalanı çalışanlarının grevlerine sahne oluyor. Köln-Bonn havaalanında güvenlik görevlilerinin düşük maaşlara tepki göstererek greve gitmesi çok sayıda uçuşun iptal edilmesine yol açtı. Diğer bir havaalanı grevi haberi de İspanya'dan geldi. Iberia çalışanları işten çıkarmalara ve şirketin hisselerinin İngilizlere satılmasına tepki gösterdi. Grev görüntülerine alışık olduğumuz Yunanistan'da ise Kültür Bakanlığı çalışanları yirmi dört saatlik greve gitme kararı aldı. Tarihi yapıları ziyaret etmek için Yunanistan'a gelen turistler grevden olumsuz etkilendi.